Değerli basın mensupları, sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Öncelikle Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın selamlarını iletiyorum. Türkiye, Azerbaycan ve Gürcistan Savunma Bakanları olarak bugün güzel Bakü'de Üçlü Savunma Bakanları 10. toplantısı kapsamında bir araya gelmiş bulunuyoruz. Azerbaycan'a bu anlamlı organizasyona ev sahipliği yaptığı ve sıcak misafirperverliği nedeniyle teşekkürlerimi sunuyorum. Bugün burada Sayın Bakan Zakir Hasanov ve Sayın Bakan Juansher Burchuladze ile bir araya gelerek ülkelerimiz arasındaki mevcut ve potansiyel işbirliği ve bölgesel gelişmeleri geniş bir çerçevede ele alma imkanı bulduk. Toplantı esnasında Azerbaycan ve Gürcistan'ın bağımsızlığı ve toprak bütünlüğüne olan güçlü desteğimizi bir kez daha ifade ettik. Kafkasya'da Türkiye, Azerbaycan ve Gürcistan arasında gün geçtikçe derinleşen ve zenginleşen üçlü işbirliği, savunma, askeri ve güvenlik konuları dahil olmak üzere geniş bir yelpazede üç ülkenin de ortak yarar ve beklentilerine hizmet etmektedir. Ülkelerimiz arasındaki bu dayanışma aynı zamanda bölgenin güvenlik, huzur ve istikrarına da önemli katkılar sağlamaktadır. Bu işbirliğimizi daha da geliştirmek hususundaki irademizi imzaladığımız üçlü toplantı protokolü ile bir kez daha teyit ettik. İnanıyorum ki aramızdaki bu güçlü sinerji önümüzdeki dönemde yeni işbirliği ve ortaklıklara da imkanlar sağlayacaktır. Bu vesileyle dost ve komşu iki ülkeden mevkidaşım ile Can Azerbaycan'da görüşmekten duyduğum memnuniyeti bir kez daha ifade etmek istiyorum.
Sizin aracılığınızla dost ve kardeş Azerbaycan ve Gürcistan halkına en iyi dileklerimi sunuyorum. Değerli basın mensupları, dün akşam Irak kuzeyindeki Pençe Kilit Operasyonu bölgesinde 3 kahraman silah arkadaşımız şehit oldu. Şehitlerimize bir kez daha Allah'tan rahmet, kıymetli ailelerine sabır, Türk Silahlı Kuvvetleri ve aziz milletime başsağlığı diliyorum. Özellikle ifade etmek isterim ki bunlar terör örgütünün son çırpınışlarıdır. Kahraman Mehmetçik şehitlerimizin kanını hiçbir zaman yerde bırakmadı, bırakmayacaktır. Operasyonlarımız tek bir terörist kalmayıncaya kadar artan bir baskı ve yoğun bir tempoda devam edecektir. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Ben bir kez daha Sayın Bakanlara saygılarımı sunuyor, sizleri bir kez daha sevgi ve saygıyla selamlıyor, hayırlı günler diliyorum. Teşekkürler.
Teşekkür ederim Sayın Bakan.